Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün yeni Fortnite gameplay videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi oyuna Superman geldi arkadaşlar ve kostüm gerçekten mükemmel. Şuna bir bakar mısınız, Clark Kent. Bir de arkadaşlar Superman'e dönüşüm ifadesi var, hemen onu da bir kullanayım. Bakın açıyor, hop dönüyor, birden Superman oluyor arkadaşlar. Clark Kent normal. Superman'in pelerini dönüşünce pelerin gözüküyor. Ayrıca isterseniz şöyle şeyi de takabilirsiniz, küre. Küreyi takınca bakın çok kelaynak gibi duruyor Superman'e dönüştükten sonra, bir pelerini yok ya. Hani <laughs> bu kadar mı kötü durur ya? O yüzden ben pelerin kullanacağım. Bu şekilde iniyorsunuz. Bu planör olarak geçiyor. Ben Marvel'dan DC ama Marvel'dan bu her süper kahraman oynadığı için bunu kullandım, dalış izi. Kazmasını da daha açamadığımız için şeyini aldım. Iron Man. Desenler falan bu şekilde. Size de çok güzel bir gameplay çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bekleme lobisinde Superman'e dönüşmeyi unutmuşum. Clark Kent olarak iniyorum. Buraya da fazla adam atlamadı ya. Şöyle bir dönüşelim Superman'e, çok güzel. Yani uzaylılar tarafından kaçırılacağız. Ben kaçmam lazım buradan. Hayır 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 hayır. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Inflatable açıl artık. Sal lan. Roket atar çıkmış lan, görmedim. Roket atarı aldım ama buradan konforluya gitsem konforlu da adam var mıdır? Ha, şurada adam var. Patla lan. Abi canı bir Kur'an çarpsın bir ya. Lan o gidiyormuş hala. Lan mermim kalmamış. Hadi bakayım yoluna. Salak gibi ben niye pompalıya geçtim ki direkt? Lan altımda olduğunu kimse bana söylememişti, neyse. Var mı lan burada başka adam? Aha! Alt F4 çekti. Burada bir yerde Alt F4 çekti adam ha. Yalnız bu grafik böyle. Arkadaşlar bu aralar değil aslında, sorun bende. Yüklenmiyor ya, zor. Zorlanıyor kart. Ben bu herifi kovalayacağım ya. Abicim in aşağı, adam akıllı fight atalım. Abi bu ninja minja yok ya. Ay anasını. Ya abi UFO ile win alma yapmıyoruz ki biz. Yalnız benimki daha önce patladı. Patla lan artık. Hadi bakayım. Lan patlamadı mı hala? Heh, ikimiz de düşüyoruz. Lan o düşmüyor. Düş. Çok uzağa düşüyor ki şu an. Abi aha, son anda gördüm adamı. Shit crack. Hop. Hadi. Tamam, bunu da temizledik. Bundan iyi mermi çıktı. Çok güzel. Çok güzel aldık bu herifi. Abi yarım saat kovalattırdı beni ya peşinde. Ha, şurada lama var. Lamayı keseyim, kesmeye uğraşsam mı? Keseyim ya, güzel loot çıkıyor. Ha, sersemledi geri zekalı.
One eternity later.
Lan bundan bazuka fıçısı çıkıyor diye ben öldürdüm bunu. Çıkmış ya lan. Adam var tam altımda. Oğlum adam altımda bir yerdeydi. Snipe mı yapacağım diye korkuyorum.
Shit crack. Lan çaldıracağım, yemin ediyorum çaldıracağım kere. Abi ikisi de basıp gitti, ciddi misin ya? Ya canınları da az yemin ediyorum. Bu ne lan? Ha bu canı zor olan. Oyunum dondu. Oy sonunda. Hadi bakayım. Hayır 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 hayır. 92. Bir dakika. Jump pade'im olsa şu an kaçarım çünkü pompalım hala az. Kaçarsın lan öyle tabi. Lan tepemde de adam var. Ben ne yapayım şu an? Niye random atıyorum ki ben? Hayır. Vuramıyorum ki salak gibi. Abi oyunum şu an akıcı değil. Abi oyunum kasıyor ya. Lan hadi. Hadi lan aldım. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Ben kafama alien yemişim. Suya girmem lazım. Arkadaşlar grafikten dolayı özür dilerim. Şimdi spası alsaydım keşke. Hı. Lan adamın canı bir. Abi low HP adam ya. Hayır! Nereden açtı? Abi low HP adam. Adamın canı 20 ya arkadaşlar ya. Ya oyun zaten akıcı değil. Allah kahretsin ya. Ya alırdım ben bunu. Görmediniz mi? 20-20 vurdum orada. Canı kaç bunun ya. 48 ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de bu arada Fortnite gameplay videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videomu like kesinlikle kesinlikle kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.